Merhaba arkadaşlar.
Burada Buna göre takılabilirim.
Bugün sizle beraber Scooby Ramo oynayacağız.
Buranın lambasını bulamadım. Ne yapacağım?
Lan gir al.
Yine de bir içeri girelim. Şu pilleri bir tane radyoya yerleştirmem lazım.
Girdiğimize göre
İşte hiçbir şey göremiyorum ki ben burada. Lamba yok. Çık çık geri çık geri çık geri çık. Odada kaldık amına koyayım, çıkış yeri nereydi? Tamam, çok güzel. O zaman planlarımızı değiştiriyoruz arkadaşlar. Dışarı gideyim ben en iyisi buradan.
oğlum bak hadi.
Arabanın anahtarı bende ya. Şöyle dur. Önce babama mesaj atmam lazım. Arabanın anahtarını açmak için.
Vay oğlum bu neymiş lan?
Telefon biraz koşuyor.
Gir şunu.
Abi.
Lan oğlum bak.
Arabanın arkasına yerleştireyim şuraya.
Oh oh bir lafını söyle.
Babama azdırıcı bir mesaj atayım.
Neyse.
Selamünaleyküm. Onda birazdan mesaj
Ya anasını. Sen girmiyor ki lan.
Şimdi kontrol edeceğim o mesajı. Neden bilgisayarı nasıl geri kapatabilirim?
Dur. Lan hadi lan. Yapma buna. Ya.
Ne olmuş ya, annem neden şüphelendi? Ananızın amı, ben neyi unutmuşum orada?
Ya.
Ya ben Sanki yerleri siler ya. Sen de huzur evinde tuvaletleri yıkatırlar sana. Sen bekle. Hele dur. Hemşireler gelsin gitsin size sakinleştirici iğne yapsın.
Neyse geldik.
Ben size o zaman göstereceğim.
Lan sikerim. Konuşma.
Evladımız huzur evinden kurtarsaydı diyeceksin.
Sikerim.
Beni de tehdit ediyor vurun.
Lan bir şey bile çıkmıyor. Ne donma yasanıyor.
Orospu seni.
Lan donma yasan.
Ya anne bizi çık git, seni görmek istemiyorum ya. Lütfen gider misin? Ben neyi eksik yaptım da unuttum acaba?
Koydum.
Babaya azdırıcı mesaj atacaktım da olmadı.
Arkadaşlar bu var ya mal.
Baby sen kimsin diyor. Bir tane daha sahte mesaj yolla buna. Ondan sonra kapat bilgisayarı.
Ya gel.
Gidip kontrol etsin.
Tövbe tövbe.
Sapık. Lanet olsun bunun gibi sapık ruhlu insanlara ya. Ulan sen burada yemek yapıyorsun, onun farkında yokken o da başka karıların amının fotoğrafına bakıyor.
Arkadaşlar bomba niye yasanıyor Allah Allah.
Uyu orada uyu. Beni nerede gördün sen amına koyayım ya?
Şurada bir şey var.
Ulan o beni nasıl fark etti?
Lan dur.
Herhalde ki o buradayken kaçamıyorsun. Lanet olsun sana. Neyse en azından şu arabanın anahtarını açayım. Böyle şey yapalım.
Kapanmıyor.
Aç. Çok güzel.
Kısıttık.
Ben bir şekilde bundan kurtulurum ki. Ne yapacağım? Tekrardan mutfakta içeri girip şeyde saklanayım en iyisi tuvalette.
Kapandık anasını.
Ama farklı açmak için bir şey daha yapacağım.
Abi.
Nasıl hızlı geliyor. Hele gaza geldi. Dur ano dur. Dur ano dur yavrum, yalvarırım dur. Ya bu nasıl bir kadın ya? Benden daha hızlı koşuyor. Asıl ben bu kadından daha yavaş. Geldi geldi neredeyse, vallahi bizi affetmez.
Açamadı.
Annemiz değil düşmanımız gibi kovalıyor. Merhamet duygusu denen bir şey yok ki.
Neyse korkmamıza gerek yok arkadaşlar.
O da gelir şimdi amına koyayım. Beni ikili sıkıştırırlar. Ben acilen bir mutfağa girmem lazım.
Lan orada ne işi var lan bunun?
Lan ananı amını. Vurmayın! Vurmayın ulan!
Tamam lan anladık İngilizce. Neyse şu tarafa dönelim.
Bu da bizi evin etrafında koşturuyor.
Neymiş? Koş diyor lan.
Beni futbolcu yapacak herhalde. Ya sen zaten arkadaşlarımla koşmaya gideceksin.
Ne oluyor lan?
Mücadele ederim.
Kes lan sesini. Kamu kamu demiş.
Bak konuşma bak.
Şahsi orada oturup televizyon izleyip cips yiyor. Biz de diyor come on, come.
Ne diyor lan bu mal?
Bir şey diyeceğim, evlat bedduası tutuyor mu? Oğlum senin evin barkın yok mu ya?
Lan bak tamam koşuyoruz tamam bak.
Hemen 10 metre ileride tuvalet var.
Dolanıyoruz tamam.
Sen niye dışarı işiyorsun?
Anladık seni.
Hoşuna mı gidiyor senin?
Kafayı yemiş bu.
Sahibinden işaretlenmiş ev.
Lan 15 saat kafayı yiyeceğim Allah Allah.
Dikkatiyle. Gel de öğretmenine açıklama yap. Öğretmen soruyor sen dersleri niye bu kadar başarısız?
Neyse biz bu malları kapatak mı ya lan?
Ben diyemem ki ben babam dışarı işeyen bir insandır. Aslında öyle desem öğretmen de anlayışla karşılar da. Abi içeri götürün.
Bitti.
Son bir şansım kaldı. Galiba başaramayacağım ya.
Arkadaşlar kos kos diyor bu. Allah Allah.
Aynen ben şimdi içeri dönüyorum. Haydi Allah'a emanet.
Neyse.
Bir de ben arabayı açtım ya arkadaşlar. Açtıktan sonra içinde hiçbir şey almadım. Niye öyle bir eşeklik yaptım? Ben dedim ki eğer istersen senin küçük bir sırrın olabilir.
Dım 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 dım. Abi ne oluyor?
Kaçamakla ne dersin? Dedi wow.
Lan arkadaşlar donmaya sanıyor tabletini.
Vay ilginç bir teklif. Nasıl öyle noktası bana bir mesaj daha yolla. Film ve müzikler hakkında konuşmayı severim diyor. İşte bu sırada şeyi kapatarım bu videolara geçerim.
Tamam dur dedi. Tamam dur dedi arkadaşlar.
Hızlı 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 her tarafa bakmam lazım.
Oh be sonunda bitti.
Cevap düşünüyor amına koyayım. O sırada hızlı olmalıyım da hiçbir şey bulamadım ki.
Ya ses niye gelmiyor?
Burada bir şey var mı?
Hayır.
Neyse geldi. Klimayı açtım. Geri kapattım.
Hadi neyse gir.
Bir şey ver, bir şey ver. Ananın o amını sikim sapık, biraz daha bir şey yazamadın mı? Ya oğlum git buradan ya.
Lan gir hadi.
Lanet olsun sana ya.
Arkadaşlar tablette çok donmaya aslında yaşanmaz niye mi?
Sen beni dövüyorsan geber de ben de annemin odasının hakkında konuşuyorum. İlk fırsatta satmışım yani tekrar deneyelim, yapacak bir şey yok.
Daha bir keresinde bu videoyu çekmiştim önceden arkadaşlar. Da çok eskiden. Yani çekmiştim. Acayip arkadaşlar.
Çıkayım.
Ya
Sikeyim, sen hala beni mi arıyorsun ya?
lan ne oluyor?
Yapar. Kanun gibi delikte sıkıştı.
Arkadaşlar.
20 squat mı? Ey Allah'ım ya sabır.
Ama daha niye öyle çıktı ki?
1, 2, bari bu adamın yüzünü görmeden yapayım.
Lan bak baş.
Çünkü görünce sinir geliyor, bacaklarım tutmuyor.
Lan niye?
6, 7, 8, 9, 10.
Very minute diyor kim var diyor ki. Kaç kim kapacak belki. Hadi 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 hadi. Ya. Askıttın gıbırk gibi. Lan ben ne diyorum tövbe. Fıstık fıstık. Kapat kapat.
Biz de Hep'ini dedik. Çünkü bu ara etrafta o kadar çok duyuyoruz ki dayanamadık, merak ettik. Bengü sen ne arıyorsun Happen'dan? Ben aşk arıyorum arkadaşlar. Ben biraz daha arkadaşlık arayacağım. Sonra bakalım neler bulacağız.
Saklandım bir şey dedi.
Size de iyi şanslar.
Oğlum hadi bak benim sinirimi bozma.
La Roche-Posay'den yeni Effaclar Tek sivilce karşıtı bant.
Oğlum hadi.
2 saatte sivilce görünümünde azalma sağlayan ultra ince görünmez bant.
Lan ne oluyor?
Eczanelerde.
Çok. Ha bir ses.
Tamam. Razı oldu. Bu sen bak zekalı.
Yakalanmadık.
Şeklim ne değişti dünyada bilmiyorum.
Nak yakalayamaz dostumu.
Burası niye açılmıyor? Aç bunu. Ampulü de takacağım şimdi zaten buraya.
Aç. Kapat. Ne var burada?
Ne oluyor?
Bir anahtar lazım. Radyo var. Hiçbir şey yok mu başka? Portakalı soydum, başucuma koydum, bir yalan uydurdum.
Evlerin hep pis. Gelin, gelin şu tarafa.
Tahta varmış. Güzel bir tahta buldum. Onu takarım. Çivi de bulsam iyiydi aslında. Başka bir şey yok şimdi.
Sıçtık sıçtık.
Ben nasıl gördüğüm şeye dikkat ediyorum.
<laughs> Lan gelme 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 abi, abi gelme, abi gelme, abi gelme.
Burası açılmıyor, açılıyor.
Diyor ki ananı bacını.
Komşudur herhalde. Şirket istiyor. Biraz hızlı davranacağım. Ben aslında çok yavaş oynuyorum. O gittikten sonra hızlanabilirim.
Arkadaşlar video burada sona.
Bir şeyden şüphelenmez. Tamam. Şimdi hızlı hızlı bak. El yavaştır el.
Görüşürüz.
Kanser değilmiş el.
Bay bay.